Trendyol 1. Lig ekiplerinden Amedspor'da transfer hareketliliği sürüyor. Amedspor, daha önce Süper Lig'de Sivasspor forması giyen 32 yaşındaki tecrübeli forvet Dia Saba'yı renklerine bağladı. İsrail takımlarından Maccabi Haifa'da forma giyen Saba, 700 bin euro bonservis bedeli karşılığında Diyarbakır temsilcisine transfer oldu. Coşkuyla karşılandı. Dia Saba, pazartesi günü kente gelirken Diyarbakır Havalimanı'nda taraftarlar tarafından coşkuyla karşılandı. Süper Lig'de Sivasspor formasıyla çıktığı 20 maçta 6 gol ve 7 asistlik performans sergileyen Sabah'ın son piyasa değeri 1,4 milyon euro olarak belirlenmiş. Kulüpten açıklama, kulüpten yapılan açıklamada, kulübümüz, Maccabi Haifa forması giyen tecrübeli oyuncu Dia Saba ile anlaşmaya varmıştır. Transferin kulübümüze ve camiamıza hayırlı olmasını diliyor, Dia Saba'ya yeşil kırmızılı formamız altında başarılarla dolu bir sezon geçirmesini temenni ediyoruz, denildi.